Watch Dogs ikiyi çok uzun zamandır e, mola verdik. Bir türlü bitiremedik, fırsat bulup. İçeride sinek geziyor. Neyse gezsin dert. Evet. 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 Helal lan, güzel refleks he. Tamam, dayanamadım. Bir denem, çok güzel duruyordunuz. Ama iyi refleks, helal olsun.
Abi koa arkamızda.
Boşluk gel. Boşluk. Boşluk. Oğlum bebek.
Kaç kaç.
Ağzınızı sizin.
Lan ışık ışık ışık. Lan kapıyı kapatma. Ağzınızı kapıyı kapatmayın.
Lan nerede? Biz kapatmıyoruz, biz kapatmıyoruz. Ha! Lan ne oluyor? Bebekler yürüyor. Lan bebekler yürüyor.
Aaaa! Bebek o.
Burası açıldı. Aa!
Bebek gitti.
Aaaa! Kapattırma beni burada evin içerisinde Allah'ın cezaları. Lan çekil kapa.
Kapa kapa, ışığı kapa. Drakon ışığı kapa.
More stuff on us.
Abla gördü.
Profiles, fingerprints.
Çabuk. Çabuk. Allah vuracak. Ah ah geliyor vuracak. Ah geliyor.
Don't see anyone.
Ah.
Moving on.
Görme, görme, görme.
Show yourself and surrender. That's wow.
Yüzde yetmiş bir. Taş atma. Şey, dur.
What was that?
Dur. Az doksan dokuzda. doksan dokuz. Aa bulmuşum, pardon. Yapmışız. Pardon. Yapmışız. Oh. Alp getiriyor beni yanınıza.
Hadi sarılalım.
Hadi. Hadi.
Aa gel gel.
Oha! Oha!
Aa, la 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 la.
Oha! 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 Kardeşim onun adı sarılmak değil. O... Buradan ben atlayamaz mıyım ya? Bekleyeceğim mi? Bekleyeceğiz. Tamam, bazılarını evet çok uğraştıracak diye düşünüyoruz ama hepsine üşenmek olmaz. Bazılarını da yapacağım. Nasıl çıkarım? Buraya gelirken atlayacağım üstüne. Oh!
Oğlum yükselmiş ha.
Bak kolay yolu buymuş lan. Önden kaldırıp basılı tutunca da tutunuyormuş. Ben onu bilmiyordum.
Evet abi. Evet evet. Aynen öyle.
Aynen öyle. E, metrobüs anlatana kadar onu anlatsaydın bana.
Şimdi <laughs>
Ha, üç.
E şimdi kolaylaştı.
şimdi bak o zaman burayı söylüyorum sana.
Al seyret, nasıl yapılır bu işi öğren. Haybz Efendi, biz bu oyunu Teksas'ta kızlarla, burada
İzliyorum.
Ha.
kazlarla oynuyoruz.
Are you sure about that?
Dizimin, evet evet dizim boyundasın, tamam. Şimdi soğukkanlı dur.
Oldu.
İnceleyelim etrafı. Ananı Hop.
Ya yine yakaladım.